Hepinize merhaba, ben Furkan. Bugün oyun Bugün oyun başladı diyecektim. Tövbe estağfurullah ama konuşamadım. Oyuna yeni başladım arkadaşlar. Direkt girer girmez oyun başladı. Ben de video başlatamadım, o yüzden kusura bakmayın. Ee, şimdi e, Skywars'un ikinci bölümünü çekeceğim arkadaşlar. İnşallah kazanırım. Yani bak arkadaşlar, kaç bölümdür deniyorum şu küçük bir Skywars. Survival Games'ın sonra ne oldu bilmiyorum ama kaç bölümdür deniyorum, bir türlü çıkartmayı başaramadım ya. Adamlar hep bana target atıyor, hep bana target atıyor. Bok mu var bizde, bok mu? Ben sıkıldım abi bundan ya. Hem oyun da kasıyor. Amık salağı ya. Al işte adama bak. Gel lan. Çok güzel be, müthiş oynadım. Çok güzel. Şimdi oradaki adama ya bu videoyu çıkartmak istiyorum ya. Adamın bir şeyi var ha. Çözemedim. Tim tim tim. Laglı şomazlı. Ya. Şimdi korkmadan gideceğim. Bu sen inlenmem inlenmesini mi beklesem? Oo, vurdum. Onun canı az lan. Canı kaç? Bir dakika. Canını bir görebilsem. Oo, G G. G G lan. G G lan. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Eğer video beğendiyseniz altı like tıklamayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yorum yapmayı unutmayın.